Hepinize selam arkadaşlar, bir Clash Royale videosu yine karşınızdayım. Bol şans dileyip maça başlayalım. Tesla. Domuz, pardon, domuz büyücüsü diyecektim. Buz büyücüsü. Buz büyücüsü durdurulur mu? Durdurdu. Güzel. Şövalye. Yaşlı cadı çok tehlikeli ya. Özellikle mezarlık oynayanlar karşı çok tehlikeli bir kart. Doğru kullanırsanız tehlikeli bir kart tabii. Ya yine kötü kullanırsanız iyi bir kart değil. Hiçbir kart zaten kötü kullanırsan iyi değil. Oyunun en kötü kartı da olsa iyi kullan, çok iyi bir kart olacak. Onu size söyleyeyim. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bizim için lazım bunlar. Kanalımız gelişir, büyür. Şöyle ortaya bir yavru ejder değil de ortaya şöyle bir Tesla. Sonra şöyle bir sarmaşık. Buz büyücüsü. Buz büyücüsü alır mı? Alamaz ama oyalıyor orada. Güzel. Şövalye. Tesla. Az sonra şimdi zaten gelecek buraya Goblin. Yaşlı Goblin. Yaşlı Goblin mi diyeyim artık? Ne diyeyim? Bilmiyorum. Mini Pekka'mız hazırda bekliyor. Çünkü o yaşlı cadı geldiğinde ona mini Pekka yapacak. Ve geldi. Hemen bir buz büyücüsü basalım şöyle. Bu desteği az önce 2-3 kez gördüm bu arada. Tehlikeli bir deste. Aşırı tehlikeli. Ben böyle bir deste oynayan adam az önce 2 saniye farkla yendim. 2 saniye farkla. Kara Prens. Öbür kulemizi, bir kulemizi de ele vermek üzereyiz ya. Yavru ejder. Hadi oğlum yavru ejder, durdurursun sen. Buz büyücüsü.